Ya yaşamı beğenmek zorunda değilsin. Yaşam senin beğenmen gereken bir şey değil. Sen yaşamın bir parçası olursun ya da olmazsın. Ona uyarsın ya da uymazsın. Uyum gösterirsen huzurlu olursun. Daha az acı, acı çekersin. Uyum göstermezsen, diretirsen, kendi insan mentalitenle yaklaşırsan, yetersiz insan kapasitenle yaşamı anlamaya çalışırsan, yaşamı kendi istediğin şekilde evirmeye çalışırsan, yaşam benim istediğim gibi olacak, hep haz odaklı olacak, hep keyifli olacak, hep ben anı yaşayacağım, hep ben huzurlu olacağım, hep ben mutlu olacağım noktasına yaklaşırsan, yaşam sana hiçbir şey vermez. Yaşam zaten bu şartlarda akmaz, ilerlemez, bir yere de varmaz. Sen de bir yere varamazsın, hiçbir noktaya da ulaşamazsın. Ulaşmamız gereken nokta aslında sadece uyumluluktur. Ne kadar yaşama uyum gösterirsen o kadar da keyifli bir yaşamın olur, o kadar da huzurlu ve mutlu bir yaşamın olur aslında.